Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de sizlerle böyle sade kırmızı bir yazmam var. Bu yazmaya gerçekten çok güzel uyan bir modelim var arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Biliyorsunuz sizlerin desteği benim için gerçekten çok kıymetli. Evet, yazmam için yaprakları alt zemin için yeşil renk kullandım arkadaşlar. Benim yeşilim 8 numara. Ben kırmızıya bu 8 numarayı çok yakıştırıyorum. Krem rengim var, bir de kırmızı rengim var. Bu üç rengin oluşumunda bir model paylaşacağım sizlerle. Gerçekten çabuk ilerleyen ve <laughs> güzel duran bir model. Bu yazmayı benim bir müşterim torunu için, yeni doğacak torunu için yaptırıyor. Yüz örtüsü olaraktan yapacağız. Al yazma. Ben daha önceden bu şekilde zürafasını çektim, hazırladım ve yapraklarından da yapmaya başladım arkadaşlar. Yapraklarım bu şekilde kirpikli sinek kanadı yaptım. Ortada sapı var. İki yaprak çiçeğimizin sap kısmı var. Hadi o zaman yapım aşamasına geçelim. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlayalım. Evet, şimdi yaprağımızın yuvası için bir adet zürafamızı yapalım ve zürafamıza geri dönelim. Şöyle ortalı bir şekilde sıkıca getirdik. Hemen küçük bir pırpır yapacağız. Kirpik de deniyor, kırpık da deniyor, pırpır da deniyor. Evet, bu pırpırımızın içerisine girdim ve bir üst kata çıktım arkadaşlar. Buraya küçük bir kırpık yapacağız böyle. Ve zemine tekrardan bir tık büyük pırpırla iniş yaptım. Hemen pırpırımızın içerisine tekrardan giriyorum. Ve buraya bir kirpik daha yapıyorum. Hemen tekrardan iniyorum bir tık büyük pırpırla.
Ve tekrar yukarıya çıkıyorum. Çok basit ilerleyen bir model. Hani sizi de zorlayacağını düşünmüyorum. Kız çeyizlerinize, bebek örtülerinize gerçekten çok güzel bir model. Yakışacak olan bir model. Hemen geri zemine iniyorum. Ve yaprağımız tamamlandı. Şimdi hemen 3 adet zürafamızı yapıyorum. Birinciyi yaptım. İkinciyi yaptım. Ve de üçüncüyü yaptım. Dördüncüyü zürafamı yapıyorum. Ve bu yaptığım zürafaya geri döneceğim. Ve gene aynı buradaki yaprağımızı tekrarlayacağız. Küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırımızın üzerine çıkıyoruz. Hemen küçük bir kirpik yapıyorum buraya. Tekrardan ve bir tık büyük pırpırla da aşağıya iniyorum. Aynı deminki yaprağın aynısını yapacağız. İpim biraz kısa kaldı. Kameraya da bakıp işlediğim için biraz zor oluyor arkadaşlar. Normalde hemen yapılan bir yaprak. Hemen iniyorum zemine. Evet, üçüncüyü de yaptım ben. Nasıl olsa az önce gösterdim diye. Evet, şimdi buraya 4 adet zürafamızı yapalım. Gelelim arkadaşlar. 4 adet zürafa yaptıktan sonra 4. zürafamıza geri dönüyoruz.
Tam ortalı bir şekilde çekiyoruz ve buraya şöyle küçük bir pırpır yapacağız. Bu da bizim sap kısmımız olacak. Evet. İpim de az kaldı zaten. Şöyle göstereyim size. Evet. Bu boyuttaki bir sap yeterli bize arkadaşlar. Gördüğünüz gibi alt zeminimiz bu şekilde devam ediyor. Şimdi hemen kırmızı ipimi takıp çiçeğinden de göstermek istiyorum sizlere. Gerçekten çok basit bir çiçek. Evet, şimdi çiçeğimize kırmızı ipimizi taktık. Hemen bu sap yaptığımız yere ipimi güzelce sabitliyorum. Bu şekilde. Ve aynı yere 5 adet pırpır yapıyoruz. Pırpırımızın büyüklüğü şöyle göstereyim arkadaşlar. Büyük de değil, küçük de değil. Bu boyutta pırpır yeterlidir. Birinciyi yaptım. Şöyle hemen ikinciyi yaptım. Şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Kameramı sabitleyeyim. Hemen üçüncüyü yaptım. Dördüncü ve de beşinci pırpırımı yaptım. Şimdi bu son yaptığımız pırpırın üzerine geri çıkıyoruz. Burada şimdi çoğaltma işlemi yapacağız arkadaşlar. Şöyle hemen geriye döndürüyorum. Daha rahat olsun diye. Aynı pırpırın içerisine hemen bir adet zürafa yapıyoruz. Ve daha sonra yandaki pırpırlara teker teker geçiş yapıyoruz. Bu şekilde, yani köprü atmış oluyoruz sırayla.
Son pırpırımızın içerisine de ipimizi attık ve son pırpırımıza da bir adet zürafa yapıyoruz. Evet. Ve şöyle geriye dönüyoruz artık. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Şimdi hemen bu ipim, iğnem burada duruyor arkadaşlar. Krem rengi taktığım ipimi aldım ve en baştaki zürafanın içerisine ipimi güzelce sabitliyorum. Evet. İpimi sabitlediğim zürafamın içerisine küçük pırpır yapacağız. Büyük olmasın. Bu şekilde yeterli. Hemen yanındaki zürafamızın üzerine atlıyorum. Bu şekilde ve buraya da küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpır da diyebilirsiniz. Kirpik de diyebilirsiniz. Hani evet, hemen yandakine atlıyorum. Buraya da bir adet pırpır yapıyorum. Küçük. Hemen yandakine atlıyorum. Aynı yere pırpırımızı yapıyorum. Yandakini atlıyorum. Buraya da pırpırımı yapıyorum. Yandakini atlıyorum. Ve buraya da pırpırımızı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi 6 adet pırpırımız oldu. Bu şekilde. Şimdi hemen makasla dibinden iplerimi temizliyorum.
Ve burada kırmızı ipimi geri takacağım. Evet, kırmızı ipimi aldım arkadaşlar. Şimdi bu kenardaki hemen krem başladığımız yere ipimizi bu şekilde oraya sabitliyoruz. Bu şekilde. Şimdi bu yaptığımız krem rengi kirpiklerin üzerlerinden bu şekilde şöyle yavaşça göstermek istiyorum. Ayarlayın ve çekin. Çok iri olmasın, küçük de durmasın arkadaşlar. Kirpiğimizi aşacak şekilde. Bu şekil. Hemen yandaki kirpiğimizin üzerinden bu şekilde aşmasını sağlayacağız. Elinize dediğim gibi ayarlayın ve çekin. Hemen bir sonraki bu şekilde ayarlayın ve çekin. Hemen yandakine geçiyoruz. Bu şekilde ayarlayın ve çekin. 6 tane pırpırımız vardı. Bu 6 pırpırın hepsinin üzerine bu şekilde ayarlayaraktan yapıyoruz. Şöyle de göstereyim. Son hemen ayarladım ve çektim. Evet. Şöyle düzeltebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi bitti. Şimdi şu dibindeki ipimi hemen temizlemek istiyorum. Dibinden makasla kestiğiniz zaman, evet. Şimdi şöyle tuttuğumuzda arkadaşlar, hatta şöyle iyice yakından göstereyim. Şu baştakini şöyle kıvıraraktan şurada bir geçiş yapmıştık kırmızıdan krem rengin dibine, hatırlıyorsanız. Onun içerisine girip ipimi güzelce sabitleyeceğim.
Arasında boşluk kalmasın. Şöyle kameramda evet netleştireyim. Bunu ayarlayın. Arasında boşluk kalmayacak şekilde birleştirip sıkıca çekin. Evet. Ve bu aradan iğneyi içinden çıkartın. Evet. Şöyle çiçeğimiz gördüğünüz gibi oluştu. Çok da güzel oldu. Şey kamerayı. Evet. Şimdi bu içeriden çıkarttığımız ipimizi dibinden hemen keseceğim. Hemen dibinden kesin ki ip sarkmasın. Evet, çiçeğimiz oluştu. Gördüğünüz gibi çok da basit, çok da güzel oldu. Şöyle harika bir çiçek oldu. Yazmasına da çok güzel yakıştı. Dediğim gibi ben bebek yazmasını yapıyordum. Evet, ben biraz çiçeğimden ilerleteyim, geleyim. Çoklu halinde göstereyim sizlere arkadaşlar. Daha sonra görüşürüz. Ve bunun ütülemesini de göstereceğim arkadaşlar. Şöyle alt zeminini yaptıktan sonra yeşilini bitirin. Bitirdikten sonra ütüleyin. Çünkü çiçeklerle ütülenmez. Ütüleyin, ondan sonra çiçeklerini yaparsınız. Bu çiçeklerin de hemen ütülenme şeklini göstereceğim size. Hani hafif bir ütü yardımıyla nasıl ütülediğimi de göstereceğim size. Evet, ben biraz ilerleteyim, geleyim çiçeğimden. Evet, ben çiçeklerimden bu şekilde yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Çok da kolay biten bir çiçek oldu arkadaşlar. Şimdi hemen size ütüleme şeyini de gösteriyorum çiçeğimizin. Bu şekilde yaptığımız çiçeği şöyle ütümüzü ısıttıktan sonra şu çiçeğimizin ön yüzünü bu şekilde hafifçe elimizi değdirmeden bir böyle 10 saniye falan tutuyoruz ve hemen zaten şekil alıyor. Gördüğünüz gibi. Evet, hemen ütümü de kaldırayım. Evet, gördüğünüz gibi hemen şeklini de aldı. Çok da güzel oldu. Bu da küçük bir püf noktası arkadaşlar. Hani çiçeğimizi ütüleme yöntemi. Hemen mesela şöyle ütümüzü aldığımızda şöyle kenarına hemen 10 saniye tuttuğumuz zaman evet, çiçeğimiz açılıyor gördüğünüz gibi. Çok da güzel oluyor. Evet, bugünlük de modelim bu kadar arkadaşlar. Kolay, gösterişli, gerçekten çok hoş duran bir model. Şöyle birleştireyim, birleşmiş halini göstereyim sizlere. Bebek yazmalarına olsun, çeyiz, kız çeyizlerine olsun harika, yakışacak güzel bir model oldu. Evet. Beni buraya kadar izleyip dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Yeni bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.